Başlıyoruz. <laughs> Başlıyoruz.
Evet, galiba başladık. Tamam. Evet, hadi devam edelim. <laughs> Hadi bakalım. Köpek almaya gidecekler.
Hav, hav.
Baba baba. Efendim kızım. Bana köpek almaya gidelim. Tamam. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Merhaba teyzeciğim.
Merhaba.
Biz köpek alacaktık da.
İşte burada.
Ay ne kadar güzel bir köpek.
Önce parasını verir misin?
Önce parası mı? Niye ya? <laughs> Kaçacak mıyız ya? Okutsaydınız kaç paraymış da o?
Hemen okutayım. Bip 10 lira. Ay. Bip 2 lira.
2 lira mı? 10-100 lirayı yanlış mı okudu önce?
Dur baba, benim şeyim var ya, kasam var ya. Onda daha çok para var. Getireyim mi?
Yok ya, gerek var mı?
Var.
Tamam, çabuk getir o zaman. Ben şimdi bir tane köpek alacağım. O da bana soracak. Diyecek ki. Pardon ben soracağım. Adı ne diyecek? Adını ne koyayım? Ne diyecektim ya? Allah Allah. Hatırlayamadım. <laughs> Olsun. Şimdi bu değişik. Hadi ama gel artık ya. Durdurmak istemiyorum. <laughs> Çok zor oluyor kamerayı kurmak. <laughs> Değil mi? Kamerayı kurmak çok zor oluyor ya. Burada insanları idare etmeye çalışıyorum. Hadi ya.
Ne?
Hadi ama neredesin?
Annemin cüzdanından paralarını alacağım.
Oo, cüzdandan gerçek para almaya gerek yok. Boş ver. Sahte olsun. Tamam, geliyorum.
Saklanma.
Geldim. Evet teyzeciğim, ben bir tane köpek alacaktım ama.
Köpek mi?
Hı.
Tamam, hemen o zaman. Size 1 TL bir köpek vereyim.
Ver bakalım.
Evet, burada önce parasını verir misin? Ya da önce ölçeyim.
Kaçacak mıyız ya? Niye para istiyorsun ki önce?
Bip. 19 lira. 19 lira.
Oo, sudan ucuz ver. Al parayı da. <clears throat> Şimdi ben bu köpeğin adını ne koyayım teyze?
İstediğini koy.
Ha, tamam o zaman istediğini. Gel bakalım istediğini. Hev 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 hev. Hev hev hev.
Markasını çıkartalım mı?
Çıkaralım. Git markanı çıkarttıralım istediğini.
Gel.
Hev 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 hev.
Bu. Gel bakalım, gel gel gel.
Hev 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 hev.
<laughs> Ama korkma.
Acıttın ya köpeği. <laughs> Hev, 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 hev,
Bip.
Korkmuyormuş baba.
Korkmuyor muymuş? Ha, iyi, korkmuyor.
Bip.
Biz çok diyor iğne vurdurduk diyor.
İğne değil mi?
Ya işte öyle diyorum.
İstediğim Neyse.
<laughs> Ondan mı korkacağız?
Baba kulağı koptu.
Eyvah, silikonlayalım o zaman sonra. Koy bir kenara.
Boş ver ya.
Kaybolmasın.
Kulağı kopuk olsun. Çöpe atalım gitsin.
Gitme.
Küçücük bir şey yok.
Yapıştırırız ya, dursun.
Yok ya.
Hepsi, ama hepsi koparsa hiçbir şey benzemez.
Hepsi kopmaz ya.
Ya niye? Hepsi diplerinden kopmuş, baktın mı?
Yok yok ya.
Bak istersen.
Çöpe atalım gitsin ya.
<laughs> Atma, bunlar da çıkarsa çok kötü olur.
Boş ver. Ya olsun baba ya. Allah Allah.
<laughs>
Attım. Anneme verdim.
Tamam, iyi yapmışsın.
Küçücük bir şey zaten. Hemen kaybolur. Evet. Hadi çıkarttırdık. Koş bakalım istediğin.
Gel bakalım istediğini. Ha ha, hop hop hop. Gel bakalım. Hiv hiv hiv. Hadi eve gidelim. Ne yaptınız kızım, aldınız mı? Aldık bak baba. Adını ne koydun?
Mamasını almamışlar.
Ha dur ya, daha değil. <laughs> Adını ne koydun? İstediğini. İstediğini mi koydun? Tamam, istediğin neymiş? İstediğini işte. Ha öyle mi? Gel bakalım istediğini. Hey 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 hey.
Karnı acıkmış.
Karnın mı acıktı senin istediğini? He. Kızım mama aldın mı buna? Aa, mama mı? Almadım vallahi, unuttum ya. Hayda. Gidin de geri alın gelin hadi. Tamam, ben gidiyorum. Tamam hadi bakalım. Hev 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 hev. İstediğini sen burada bekle, tamam mı? Babamla oyna. Hev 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 hev.
Beklemeyin beni, unutmayın.
Hev hev hev. Yalama ya.
<laughs> Yalama ya.
Şalama da küçük hanım şalama.
Ay. Ya baba.
Yalama da küçük hanım. Tamam tamam hadi. Hevli bile hevli bile hevli bile hevli bile.
<laughs>
<laughs>
Öyle böyle.
Merhaba, hoş geldin teyze.
Merhaba.
Hiç kimse gelmedi, hoş gelmedi değil mi? Nasıl yani? Kafamız mı karıştı birazcık?
Evet.
Evet. Tamam, biz şimdi köpek almıştım ya.
Maması.
Nereden bildin ya? Herkes gelip de unutuyor mu böyle alınca?
Evet. Hadi ben sana vereyim hemen.
Demek ki bir ben unutan ben değilim iyi. Alemin unutkanı ben değilim, ne kadar güzel.
Ben hemen şuranın markasını bir...
Yaz.
Hayır baba, markasını çıkartacağız ya, o yüzden.
Tamam.
Hemen mamanın markasını çıkartayım şuradan.
Oo. Kaç kilo geldi şapka?
<laughs>
<laughs> Pardon, o şapka değildi, mamaydı ya.
Bip. Çıkarttım. Mama.
Tamam, kaç kilo verdin teyze?
Bakayım.
Baba bana yeni bir kasa lazım. Bu bozuk bir şey.
Öyle mi? Tamam, şimdilik idare edelim. Kaç kilo vermişsin?
4 lira.
4 kilo mu verdin? 4 kilo mu verdin teyze? Oo, kaç haftada verdin? Hangi diyeti uyguluyorsun? <laughs>
Ya al git yavrum. Al. Ver şu parayı cüzdanımdan.
Ya bir dakika ya. Bir saniye. Ne parası ya?
Mama parası kızım ver demişsin.
Tamam da. Ama bana... Ben şimdi yokum ya. O kendi geldi ya. Ama bana dediler ki köpek alana ilk mama bedava.
Baba öyle yapma ya.
Nasıl baba ya? Ne baba ya? Hadi oradan ya.
Öyle yapma.
Hani ama bana SMS geldi. Burası abidik gubidik market değil mi?
İyi o zaman mamayı vermeyeyim, siz gidin.
Nereye gideyim? Sizi tüketici haklarını şey yapıyorum. Şikayet edeceğim. Tüketici haklarını. <laughs> Hadi bir. <laughs> İşte yaptınız.
Oynamıyorum.
Ay kırıldı ya. Tüh tüh.
Ne kırıldı?
Sakin ol ya. Yanlış biliyorsun sen falan diye açıklama yapsana. Anlat. O burada değil. Abidik gubidik markette değil. Bidik gubidik markette diyeceksin. O burası değil diyeceksin. Baba bilmiyor bu ya oynamayı. Dur ya, ne bilmeyecek, biliyor. Allah Allah. Buldun mu şeyleri, minişlerini?
Hı hı.
Hemen sinirleniyorsun ya. Böyle tiyatro mu olur? Yavaş kıracağım.
Hmm.
<laughs> Tamam hadi o zaman. İlk mama bedava değil. Al o zaman 1 lira. Ne yapayım Allah Allah. Hayret bir şey ya.
Baba açamadım.
Getir bakayım. Öyle atarsan kırılır ama. Duruyor mu hepsi içinde?
Bak. Evet.
Tamam, düzgünce kapat.
Babam.
Oo, tartıyı da kırmışsın.
Ne hani?
Bak bak, şurasını kırmışsın. Şurayı diyor. Sana yeni tartı alsaydık zaten hemen kırmış olacaktın. İyi ki almamışız. <laughs>
Sana da mamayı vermeyeceğim zaten.
Bana ver ya, <laughs> ama benim köpeğim aç kalır. İstediğini aç kalır ya.
Bana ne? Sen bana kırık diyorsun, ben de vermiyorum.
Niye kırık diyorum? Kırdın işte.
Sen git.
Ben mi kırdım bunu? Sen kırdın.
Git hadi. Hadi yallah.
Nereye gideyim?
Yallah.
<laughs> Hoş mu?
Açtı. Açtı.
<laughs> Sana hoş be.
<laughs>
Terbiyesiz. Bana mamayı verir misin?
Önce 5 lirayı ver.
4 liraydı.
Ay 4 lirayı ver.
4 kiloydu. Al.
Şişt.
Hemen çıkartayım şunu şeyini de.
Tamam. Efendi efendi bekliyorum. Mamamı alayım gideyim.
Alayım da gideyim baba.
Tamam, önemli değil. Sen onu koy kendine.
Ya şunu çıkar.
Ya sen devamlı çıkarıyorsun ama. Ha, tak oraya. Öğreteyim mi ben sana nasıl takıldığını?
Öyle. Sen tut baba, ben takayım.
Ver bakayım. Kırarsın öyle. Öyle kırarsın. Bak böyle ayırmayacaksın şöyle. Hafiften kenara ayıracaksın. Anladın mı? Bak şöyle. Nerede bu? İstersen bunu demirden yapabiliriz. Çıkmaz. İster misin?
Hayır.
<laughs> Al bakalım. Evet. Hadi bakalım. Hadi ya, yarım saattir bekliyorum ya. Müşteri hizmetlerine şikayet edeceğim seni.
Bip. Al da git ya.
<laughs> Al da git. Al da git ne?
Dırı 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 dırı.
Asıl sen al da git. Terbiyesiz kadın. <laughs>
Mama.
Bip bip dit.
Dırı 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 dırı. Alo aşkım.
<laughs>
Benim evde bir müşteri var da gönderemiyorum. Hadi görüşürüz. Bip.
Ay aşkına şikayet etti beni. Tamam tamam, hadi hayırlı işler, görüşürüz.
Tamam aşkım, özür diledi. Hadi görüşürüz.
<laughs> Ne yaptıracaksın ya? <laughs> Allah Allah. İstediğini, istediğini.
Böyle böyle baba. Dur.
Gel bakalım.
Açayım hemen.
Bak.
Cırt.
Ha, hev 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 hev. Al bakalım istediğini. Afiyet olsun. Çok acıkmış.
<laughs> Götünü de yiyor ya.
<laughs> Hev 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 hev. Ya tabak burnuna girdi ya. Hev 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 hev. Dur dur bir dakika, bir çıkarayım tabağı. Hev hev hev. Ah kafayı vurdu. Ah. Ah, dur dur. Gel buraya istediğini. Hev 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 hev. Hev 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 hev. Dur bir dakika, kurtaracağım seni. Dur dur. Au, hev hev hev. Çık çık çık. Ah, ah. Hev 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 hev. Ya sen burnunu niye sokuyorsun tabağın içine? Allah Allah, olacak şey değil. Hev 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 hev.
Hadi bir daha sokmuş baba.
Hayret bir şey.
Bir daha sokmuş.
Düzgünce yesene. Hev hev hev.
Hadi burnunu bir daha sokmuş. <laughs>
Dur. Dur. Dur, dur ya, sıkıştın yine. Hev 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 hev. Dursana ya. Hev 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 hev. Göremiyor ya. <laughs> Şşt, dur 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 istediğini. Dur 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 dur. Hev hev hev. Dur dur.
Ay çıkarıyorum. Ya dur bir dakika. Ay. Hey, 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 hey. Çıkmıyor.
Çıkmıyormuş baba.
Ah çıktı. <laughs> Ya ne yapıyorsun sen ya? O kadar mı acıktın? Hey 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 hey. Su da vereyim mi sana? Hey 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 hey. İstediğini. Şu da su kabı olsun.
Şurada suyun gel. Yine burnunu sokmuş baba.
Hey. Hey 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 hey.
Dur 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 dur.
Çıktı. Hey, hey.
Gel bakayım sen çok şiş köpek bakayım.
Allah Allah.
Uy, gel sen benim köpeğim ol, gel gel.
Hayır canım, ne alakası var? Parasını verdim aldım, o benim köpeğim.
Dur. Al al. Senin paran.
Hayır ya. Senin lazım, o benim köpeğim. İstediğini gel buraya. Gel oğlum.
Hayır benim o.
Hayır, o istediğini benim köpeğim.
Benim.
Adı ne hadi bir?
Atıyorum aşağıya.
Adı ne, adı ne?
İstediğini.
Aa, bildin ya. Nereden biliyorsun sen onun ismini?
Biliyorum valla.
Çok da değişik bir isim koymuştum ya. Demek ki ben değilmişim tek koyan. Tamam, ikimizin köpeği olsun o zaman.
Tamam.
Tamam.
Ben de senin annen olayım. Kasacı annesi.
Tamam hadi ol bakalım. Anne anne.
Ne kızım?
Bana ruj versene ya.
Ruj?
Evet.
Yarın düğüne gideceğiz. O zaman süreceğim, tamam mı?
Tamam. Anne kimin düğünü?
Bilmem, Hayati dayının düğünü galiba. Ya da doğum günü.
Ha, tamam. Peki. Şu Barbie'nin düğünü olsun mu?
Bilmiyorum. Tamam.
Barbie kimle evlensin? Bu atla evlensin mi?
Yok ya. O başka biriyle evlenecekmiş. O kendi başına evlenecek. İstediğin susadın mı?
Ne? He, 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 he.
Gel bakalım hemen sana şey. Otursun. Kızım şunu tutsana ya da ben şöyle koyarım. Sen onu seve dur, ben de suyu doldurayım kızım. Hadi kızım sen otur.
Gel bakalım istediğini. Ay cici köpek.
Azıcık da mama koyalım.
Cici köpek.
Kızım istediğinin suyu ve maması hazır.
Nerede hazır?
Şurada.
Tamam verelim hadi.
Gel bakalım. Gel hadi.
Bu ses ne ya? Bir bak bakalım.
Bilmem. Kızım nereden geliyor bu ses? Bakma daha bu. Çok güneşli var.
Pencereden aç da bak. Pencereyi. Aç, ne diyorlar bir duy bakalım. Ne diyorlar bir aç bakalım.
Yok ya.